Çözüm belli. O Aras'tan daha kuvvetli. Dayanır.
Olmaz öyle şey.
Harun!
Olmaz öyle şey!
Harun! Aras senin öz evladın. Senin olmayan çocuğu oğlundan daha fazla sevdin. Şimdi bir kez olsun oğlunu düşün. Üç yıl. En fazla bu kadar yatarsın. Lisansını kaybedersin belki. Ama banka hesabında paran hazır olur. Hayatını garanti altına alırız.
Suçu benim mi üstlenmemi istiyorsun?
Anne! Manyak mısınız ya siz? Tamam evet, teki olabilirim. Ahlaksız olabilirim, pislik olabilirim. Hırsız olabilirim. Ama bu kadarını ben bile yapmam. Ya bunu da bırak. Bu kız bu diploma için gece gündüz demedi, çalıştı, didindi. Böyle kolay kaybedemez. Kaybetmeyecek. Gidip suçlu benim diyorum, tamam mı? Deren benim yerime hapis falan yatmayacak.
Aras! Senin konuşmaya hakkın yok.
Deren. Deren abla, Deren.
Tekin nerede?
İpek kızım, Akif amcan her şeyi biliyor. Anlat. Saklayacak bir şey yok.
Neyi, neyi biliyor?
İşte Tekin'in sana ettiği eziyeti. Hepsini. Düğün gecesi yapacağını yapmış. Dövmüş kızım.
Ya sabır. Kızım niye şikayetçi olmuyorsun? Ya devletin polisinin eli armut mu topluyor ya?
Yani olacağım olacağım Akif amca da yani ortada yok ki. İşte düğünden sonra çekti gitti, gelmedi bir daha. Bilmiyorum.
İş yerine yakınlarına falan sordunuz mu?
Sorduk, sorduk da kimse bilmiyor. Refik aradı zaten her yerde, yok.
Peki bu Sinan Malik ne zaman geldi sizi ziyarete? Kapınıza dayanmış diye geldi kulağıma.
İpek.
Doğru. Sabah geldi. Ama yani öyle kapıya dayandığı falan yok. Babasını sordu sadece.
Bana öyle gelmedi ama. Üstelik hakkında şikayet de var.
Refik değil mi? O şikayet etti.
İpek, kimi şikayet ettiğinin önemi yok şimdi kızım. Konumuz başka bir şey. Bana bak. Hani bildiğin bir şey falan var mı? Bana anlatmadığın, anlatamadığın.
Yok yok Akif amca ne olacak yani ben bir şey bilsem zaten söylerim sana biliyorsun.
İpek yavrum, bak bu Tekin denen adamı ben günahım kadar sevmem biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ama kanun diye de bir şey var. Yani adam ortalıklarda yok. Ve benim görevim bunu araştırmak. Anlıyor musun beni?
An- anladım tabii ki anladım.
Güzel. Eşi olarak resmi kayıp başvurusu yapacak mısın?
Hemen mi yani? Gerek var mı ki şimdi hemen yapmaya? Bekleseydik biraz.
Kızım sen delirdin mi? Adam ortalıkta yok diyorsun. Başına bir şey gelse önce seni mesul tutarlar. Hiç kafan çalışmıyor musun? Tövbe estağfurullah. Şimdi yaz şu dilekçeyi.
Kenan abi. Bir buçuk senedir tek kuruş faiz para vermeden paranın üstüne yattı.
Doğru konuş lan.
Arabamı sattım lan senin için. Evde huzurum kalmadı.
Biz anlaştık seninle.
Altı ay sonra vereceğim dedin. Bir buçuk yıl oldu lan.
Bana bak. Vermesene lan. Alacağım şimdi aşağı.
Oğlum bağırmayın lan siz de.
Niye ödemiyorsun arkadaşım adamın borcunu?
Abi.
Bu senetlerdeki imzalar senin değil mi?
Benim abi.
O zaman niye ödemiyorsun adamın borcunu?
Ödeyeceğim abi, durumum iyi değil.
Bu garibanın günahı ne? O para ödenecek. Sana çoluğunun çocuğunun hatırı için üç ay daha müddet. Borcunu öde. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
Bu üç aylık senet imzalat. Ben çıkıyorum.
Merhaba Kenan.
Doktor hanım, nasılsınız acaba?
İyiyim.
Geceniz nasıl geçti?
İyi.
Konuşmak istemiyorsan kapatayım ben. Ya kusura bakma. Farkındayım, çok ısrarcı oldum. Kapatıyorum, hoşça kal.
Kenan.
Deren, ağlıyor musun sen?
Çilem.
Ne oldu?
Ay ne olacak? Refik gerizekalı şikayette bulunmuş.
Bizi mi?
Yok. Sinan'ı.
Nasıl ya? Onunla ne alakası var?
Geçmiş meseleler işte.
Neymiş sen bana anlat bir bakayım.
Ya Sinan on dört yaşındayken Tekin'i yaralamış. Annesinin ölümünden onu sorumlu tutuyor. Beş yılda ıslah evinde yatmış.
Oha! Kızım sen bayağı Sayko'nun önde gideniyle evlenmişsin. Sana bir şey diyeyim mi? Sen bayağı ucuz atlatmışsın.
Refik! Ne yaptın sanıyorsun sen? Ha? Niye polise gidiyorsun? Niye her şeye burnunu sokuyorsun? Resmen doğrudan hedef gösteriyorsun.
Hedef derken? Sinan'ı mı kastediyorsun İpek Hanım?
Sinan'ı kastediyorum, evet.
Kocan kayıpken bana o pisliği mi savunuyorsun? Ne biliyorsun ki onun hakkında?
Ben onun hakkında bir şey bilmiyorum. Ama Tekin hakkında çok şey biliyorum Refik. Tamam mı? Çıktı gitti işte. Kimseye hesap vermek zorunda hissetmedi kendini, o kadar.
Peki yarın öbür gün Tekin Bey'in başına bir iş geldiğini öğrenirsek, bu sorumluluğu taşıyabilecek mi? Hı? Yanlış taraftasın İpek Hanım. Onu bil de bir.
Benimle doğru düzgün konuşacaksın Refik.
Hadi. Hasta taburcu mu edildi?
Evet Deren Hanım, bu sabah.
Burada mı yaşıyorsun?
Hı hı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gülistan, Çilem. Çilem benim yeğenim.
Ee, söylediklerim yapıldı mı?
Evet Cemal Bey.
Çilem biraz rahatsız. İstirahat edecek. Ne istiyorsa yapılacak. Bir dediği iki edilmeyecek.
Tabii Cemal Bey.
Çok zenginmişsin.
İşler iyi diyelim. Yeni evine hoş geldin. Ben sana odaları göstereyim. Gel. Buradan.
Burası benim odam mı?
Evet. Burası gardırobun. Giysilerin için. Okumak istersen kütüphanen var. Bilgisayarın ve telefonun, yeni telefonun yatağın üstünde.
Bunların hepsini benim için mi hazırladın?
Elbette. Ve en önemlisi de bu defter. Bu deftere hayatta yapmak isteyip de yapamadığın her şeyi yazacaksın. Ben de onları bir bir gerçekleştireceğim. Yemek akşam yedide. Gülistan seni çağırır, dinlen şimdi.
Tekin sanki şu kapıdan çıkacakmış gibi geliyor.
Ya şöyle manyak manyak şeyler söylemesene. Yalnız sahiden şuradan çıksa şu an korkudan altımıza yaparız ha.
Hah ya sonunda. Beklediğimiz hareketler bunlar.
Nasıl yani?
Ya işte sen her şeyle dalga geçiyorsun ya böyle, onu diyorum.
Herkesin bir kabuğu var. Benimki de bu. Seninki ne?
Bilmem, hiç düşünmedim.
E al sana fırsat işte, düşün.
Benimki galiba haksızlığa uğramak. Çünkü yani biri eğer sana haksızlık edebiliyorsa senin de her şey yapmaya hakkın vardır demek. Değil mi? Acaba Deren'inki ne?
Deren'inki prenseslik. Şato gibi, saray gibi bir yerde bir çeşit hapis. Çıkmak da istemiyor. Orada güvende.
Çıktı ama bir kere.
İpek.
Deren, seni merak ettik. Çilem de yanımda. Nasılsın diye sormayacağım. Zaten hepimizin nasıl olduğu ortada. Ama işte bir sesini duyalım dedik yine de.
Ne haber? Deren?
Ben artık kim olduğumu bilmiyorum.
Ben sana kim olduğunu söyleyeyim mi? Sen benim kardeşimsin.
Bir yerde okumuştum. Kız kardeşleriniz hayattaki ilk arkadaşlarınızdır diye. Sen orada yalnızsın. Çıkıp buraya gelmen lazım. Burada olman lazım.
Gelemem.
Atlatacağız bunu. Tamam mı? İyi olacağız.
Nasıl atlatacağız?
Yani imkansız gibi bir şey. Bakma öyle güçlü durduğuma. Biliyorum bu olayın hayatımızı mahvedeceğini.
Bırakalım Sinan'dan şüphelensinler o zaman.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Buyur. Bir şey mi vardı?
Buralarda böyle şeyler yapıldığını bilmiyordum. Birkaç gece kaldım ama.
Düğünden sonra mı?
Aynen.
Baban sana Güneşli Bahçe'den bahsetmedi mi hiç? Burası çok uzun zamandır var. Yıllarca ortak emek verilerek yapılmış bir yer. Yurt dışında falan da bayağı bilinir. Sesi vardır.
Öyle mi? Sadece tekne mi yapıyorsunuz?
Tekne yapıyoruz. Eskiden insanlar denizde neler yaparmış, nasıl yaparmış onları deniyoruz. Öğreniyoruz yani.
Bayağı el emeği var ama belli.
Öyle. Babanın parasıyla satın alamazsın. Kullanmak için değil.
Öyle bir niyetim yok zaten.
Ne bileyim, Tekin Mali'nin oğlu olunca o gördüğü her güzel şeyi parasıyla satın alabileceğini düşünür. Buraya da böyle bir niyetlendi ama kasabalı izin vermedi.
Tekin malik değilim ben.
Olmasa niye dersin? İpeğin hatırına birine katlanıyoruz. İkincisine katlanmayız. Birader! Buralarda yüzeceksen fazla açılma. Bizim denizin sağı solu belli olmaz.
Sen ne diyorsun ya? Ne suçlaması? Adam masum. Gidip uyarmamız bile lazım.
Nasıl uyaracaksın acaba? Pardon ben kız kardeşlerimle beraber babanı öldürdüm. Seni suçlayabilirler, tedbirini al mı diyeceksin? Ne diyeceksin?
Yok ben yapamam öyle bir şey.
Ya kim bu Sinan? Tanımazsın etmezsin. Bırak ne olacaksa olsun.
Ya Çilem yapamam diyorum.
Dur bir dakika. Ne oluyor? İpek, sakın bana bu adamdan hoşlandığını söyleme.
Sen ne diyorsun ya? Ne saçmalıyorsun? Yok öyle bir şey.
Külah da vereyim mi? İpek bak bu senin tek başına verebileceğin bir karar değil. İşin ucunda benim de Deren'in de hayatı söz konusu. İpek, bakar mısın bana? Anladın mı ne dediğimi? Bak, bir işin yolunda gitmeme ihtimali ne zaman artar biliyor musun?
Söyle de öğrenelim.
O işin için aşk girdiği zaman.